Merhabalar efendim, Seathast'e hoş geldiniz. İki hafta sınav haftam vardı. Onun öncesinde de konu bulamadım, çekecek konu bulamadım. O yüzden de bayağıdır video atmadım. Genel olarak bir tembellik var üstümde. Ve şuna karar verdim. Sanırım her hafta içerik üretmek çok bana uygun değil. Onu ben bir her ay en az bir taneye düşüreyim. Yani biraz özgür olmam lazım. Ben bir düzeni sürdüremiyorum. <laughs> Onu fark ettim şu üç dört günlük tatilde. Onun dışında birkaç tane konu var. Ee, muhtemelen arda arda iki hafta atabilirim. Çünkü birkaç birikmiş konu var şu an aklımda. Evet, bu podcast'in konusu yine fikir çöplüğünde, parantez içinde Twitter'da gezerken karşıma bir tweet çıktı. Bir TikTok gönderisinden. Bir TikTok gönderisinden şöyle yazıyor. Eve gittim. Oğlum baba çikolata mi aldın dedi. Unuttum. Şimdi almaya gidiyorum deyip uyusun diye saatlerce dışarıda gezmek memleketin hali işte bu şeklinde bir gönderi. Yani çok devrik ve çok fazla yazım hatası falan var. Şimdi bu hikaye doğru mudur? Bunu biraz tartışabiliriz ya, tartışmayacağım. Çok umurumda değil çünkü. Yani baktığınızda birazcık mantık hatası var çünkü. Yani mesela çocuğunuz sizden bir şey istiyor. Siz de diyorsunuz ki tamam hemen alıp geliyorum diyorsunuz. Ve gelmiyorsunuz. Bence bu çok daha üzücü. Ama neyse, yani çok tartışmak istemiyorum bunu. Bunun altında tabii ki yine iki fikir çarpışmış. Bir kısım şöyle diyor. Adam profilinde sigara içiyor bu arada. Diyorlar ki sigara içeceğine git çocuğuna çikolata al amk diyorlar. Diğer tarafta diyor ki ya moruk konu burada bu mu ya? Ya konu burada bu mu falan diye bağırıyorlar. Şimdi bu iki görüş arasından ben ne fikirdeyim? Öncelikle bu tarz gönderilerin yalan veya gerçek olduğunu kanıtlamak güç. O yüzden çok yorum yapmıyorum. Yani TikTok canlı dilenciliğin başladığı yer yani bu tarz duygu sömürüsü üzerinden prim yapan insanlar eminim TikTok'ta çoktur. Yani esasında belki Twitter'da direkt olarak bir tweet olarak görsem veya işte YouTube'da, Facebook'ta vesaire görsem belki o kadar yalan gelmez ama TikTok'ta görünce istem istemez bir ön yargı oluşuyor insanda, tahmin edersiniz. Ama neyse, dediğim gibi bu gerçeklik hakkında konuşmayacağız. Ama şöyle varsayalım bunu. Bu olay gerçek olsun. Bu argüman, yani çocuğuna çikolata al sigara içeceğine argümanı mantıklı mı? Hangi tarafı tutuyorum ben? Şimdi şöyle arkadaşlar. Ekonomi kötü. Kötü bir ekonomimiz var. Bunu düzeltebilir miyiz biz? Biz düzeltemeyiz. Düzeltecek insanlar düzeltmiyorlar. Onlar düzeltmiyorsa biz ne yaparız? Düzeltecek insanları seçeriz. Yani parti değiştiririz, hükümeti değiştiririz. Bizim yapabileceğimiz bu. Yani ekonomi çok kötü, ekonomi bok gibi deyince ekonomi düzelmiyor arkadaşlar. Yani ekonominin kötü olması bir gerçek. Yani ekonominin kötü olmasını biz değiştiremiyoruz. Bunda hemfikiriz diye umuyorum. Eğer bunu biz değiştiremiyorsak ne yapabiliriz? Mevcut ekonomik duruma göre kendimiz bir plan oluşturabiliriz değil mi?
Mesela çocuğuna çikolata almak istiyorsan, yani çocuklarına kendinden daha fazla önem veriyorsan kendi harcamalarından kısıp çocuklarına vermen daha mantıklı. Yani bu tamamen senin tercihin. Çünkü senin bu konuda yapacağın bir şey yok. Yani sen aynı anda sigara içip hem çikolata alamıyorsun diye biz tamam abi hemen düzeltiyoruz, bastım tuşa yapamıyoruz. Senin burada planlama yapmak zorundasın. Çünkü dediğim gibi yapacağın bir şey yok. En fazla seçimde hükümeti değiştirirsin. Daha iyi birini getirmeye çalışırsın. Onun dışında bizim vatandaş olarak yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yani tabii ki bu durumdan şikayet edeceksin ama kendi önlemini de alacaksın. Ajitasyon yapmayacaksın yani. Ben çocuğuma çikolata alamıyorum diye sigara içme abi. Yani sigara çocuğundan daha mı önemli? Yani açıkçası bunu söyleyenlerin bence bir miktar haklılık payı var. Yani bunu söyleyenler de zaten ekonomi mük moruk diyen insanlar da değil. Biraz öyle davranmış karşı taraf ama yani adamlar diyor ki lan durum böyle amına koyayım. E siz de önleminizi alın. Bu, bunu diyor adamlar sadece. Neyse ben bu tweetin altında yanıtları okuyorum. Birkaç kişiye de yanıt verdim ve onlarla bir tweet savaşına girdik. Şimdi bunlardan iki tanesini paylaşacağım ki zaten iki tanesiyle, iki kişiyle şey girdim, savaşa girdim. Şu şekilde. Buna tırnak içinde etkileşim için diyenler ciddi mi? Soru işareti yok. Bu bunu gerçekten yaşayan birçok kişi olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Şimdi, şimdi diğerini de okuyayım çünkü diğeri de buna benzer bir şey söylüyor. Şimdi bir arkadaş benim de düşündüğüm gibi demiş ki işte bunu TikTok'ta prim yapmak için yapıyorlar demiş. Bir ablamız da buna şöyle bir cevap vermiş. Burada yanıtta abicim demiş ama profilinde kadın var, neyse. Abicim o kadarını biz de görebiliyoruz. Farkındalık yaymak için etkili bunlar ama yazmış. Yani bu ablamız diyor ki benim siyasi propagandama hizmet ediyorsa yalan söylemek mübahtır. Şimdi arkadaşlar diyelim ki size gelip diyorum ki sekiz nokta sıfır büyüklüğünde İstanbul'da bir deprem yaşandı. Sonra siz de gidip bakıyorsunuz ve görüyorsunuz ki yok öyle bir şey yaşanmamış. Sonra bana diyorsunuz ki e sen yalan söylemişsin, öyle bir şey olmamış. Ben de diyorum ki tamam benim bu verdiğim haber yalan ama bunlar olmuyor mu? Ne önemi var, ben farkındalık yapıyorum desem bana siktir git demez misiniz? Bu tamamen benim siyasi görüşüme hizmet ediyorsa propaganda yapmak, yalan haber yapmak mübahtır. Tamamen bu görüş yani, bunun aksini kimse iddia edemez. Yani bu yanıtları ben bu arkadaşlara verdim. Şu abicim diyen arkadaş bana anaokuluna dön, git Deva Partisi'ne oy ver falan dedi. Ne alaka bilmiyorum. Yani bu moda oldu mu bu arada arkadaşlar, ben bilmiyorum. Sen git Deva Partisi'ne oy ver falan. Diğeri de şöyle bir cevap verdi. Tamam bu adamınki kurgu bile olsa ülkemizde bu tarz olayların olduğu gerçeğini bu değiştirmiyor dedi. Aynen az önce verdiğim cevabı verdi. Şimdi evet haklısın ki zaten kimse değiştiriyor diye bir şey söylemedi. Ama bu durumda şöyle bir şey oluyor. Bu adam insanların bu tarz acılarından prim kasan bir duygu sömürücü, bir duygu tüccarı, bir sahtekar olmuş oluyor ve sen Bu adama prim vermiş oluyorsun. Yani istediğini vermiş oluyorsun. Bu tarz insanlar gerçekten aşağılık insanlardır arkadaşlar. Yani insanların temiz duygularını kullanarak para kazanan, prim yapan insanlar aşağılık insanlardır arkadaşlar. Ve bu insanlara sırf farkındalık, bir miktar olsa farkındalık yaratıyor, benim siyasi düşünceme propaganda yapıyor diye yalan söylemelerine, bunu kasmalarına izin verirseniz bu adamların ekmeklerine yağ sürmüş olursunuz. Yani kısacası bu saçma bir mantık. Ki aynen de bunu söyledim. Sunduğunuz argümanlar salakça argümanlar. Yani şu sözü hiç duydunuz mu bilmiyorum. Kim söyledi onu da hatırlamıyorum ama yanlış bir şeyi savunuyor da olsan doğru savun diye bir söz vardır. Yani sen yanlış bir fikri dahi savunuyor olsan mantıklı argümanlarla savunmalısın. Ve bu mantıksız bir argüman yani. Ya tamam bu adamınki yalan da bunlar olmuyormuş şimdi demek salakça, çok salakça bir argüman bu. Ya çünkü abi tamam ben dediğim yok. Şurada deprem oldu, şurada kadın cinayeti oldu, burada tecavüz oldu. İşte şu bilmem ne yurdunda, tarikat yurdunda binlerce kız çocuğuna dün tecavüz ettiler. Bakıyorsun yo olmamış öyle bir şey. Aa, ama bunlar olmadığı gerçeğini değiştirmiyor ki. Ya de değiştirmiyor ki bunları. E sen bunu değiştirmiş mi oldun? Değiştirmedin. Kardeşim ben farkındalık yaratıyorum. Niye niye engel? Sen kadın düşmanı mısın yoksa? Ha? Kadın düşmanı, sen kadınların, sen kadınlar ölsün mü istiyorsun? Bu, bu yani bu <laughs> çok, çok salakça bir düşünce bu. Ulan bir feminizm derneği falan mı kursam ya? Ben gerçekten çok iyi feminist taklidi yapabildiğimi düşünüyorum. Buradan feminizm derneklerine sesleniyorum. Beni konuşmacı olarak almak isterseniz ben buradayım. İyi bir paraya çok iyi sizin gibi konuşabilirim. Sizin hitleriniz olabilirim. Yani arkadaşlar sosyal medyadaki bu tarz paylaşımların gerçek mi yoksa yalan mı olduğundan hiçbir zaman emin olamazsınız. Dolayısıyla gerçekliğinden emin olmadığınız bir bilgi üzerine gaza gelmekte sizi bir kuklaya dönüştürür. Kimsenin kuklası olmamaya çalışın. Yani bu tarz olaylar gördüğünüzde ilk baş bir gerçekliğini araştırabiliyorsanız araştırmaya çalışın. Ya çok umurumda değil diyorsanız yorum yapmayın. Ama araştırıp gerçek olduğu kanısına vardıysanız tabii ki de her türlü sesinizi çıkartın. Çünkü, çünkü halklar hükümetlerden değil, hükümetler halktan korkmalıdır.